Evet dostlar, biliyorsunuz ki zaman zaman ülkemizde farklı oyunlar çok farklı şekillerde gündeme geldi. Haberlerde, haber bülteninde ve ebeveynlerimize çok yanlış anlatıldı. Mesela ele lavuğun teki 1 vs 1 atarken CS 1.6'da rakibini sürekli bıçakla öldürmüş. Bu eleman da sinirlenmiş, almış bıçağı gitmiş adamı gerçek hayatta bulup bıçaklamış. Veya Roblox insanları intihara teşvik ediyormuş. Minecraft insanların psikolojisini bozuyormuş. Hayvan düşmanlığı aşılıyormuş çocuklara. Gibi gibi bunu çoğaltabileceğimiz örnekler de var elbet. Oyunları bu şekilde çok farklı şekillerde gündeme getirdiler. Şimdi bu videonun başlığı muhtemelen bu hatayı yapma veyahut da KVK'da uyursan ölürsün gibi bir başlık olacak. Yine de ben bunu baştan açıklamasına geçeyim yani. Bu videoda lütfen öyle yanlış bir yerlere çekilmesin. Tamamıyla gerçeklerden konuşacağız. Tabii ki gerçek anlamda uyursanız ölmeyeceksiniz fakat hesabınız ölmeye çok yakın olacak. Şimdi peki bu kadar abartı abartı anlattığım KVK'da kesinlikle yapmamanız gereken hata ne? Bunu anlatmadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olarak ve videoya bir like ve yorum atarak bana çok büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdi KVK'da kesinlikle yapılmaması gereken en büyük hata, bakın sırf bunu zaten bunun herkes farkındadır. Ama tekrardan bu konuyu gündeme getirip herkesin aklına bir kez daha hatırlatmak için ben sadece bunun için bir video hazırlıyorum. Zamanında Hazreti Ömer kalkmış bir tane köleye demiş ki kardeşim ben sana her gün bir altın para vereceğim, sen bana her gün gel bana ölümü hatırlat. Hazreti Ömer kalkmış köleye her gün bir altın para veriyormuş, köle geliyormuş diyormuş ki ya Ömer hatırla ölüm var ölüm var diyormuş. Ömer bir altın veriyormuş. Ertesi gün aynı. Ben de size tabii ki altın para istemiyorum ama ben de size bu ölümü hatırlatmak istedim. Peki nedir bu ölüm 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 diye bahsettiğim? Uyumak arkadaşlar. TP spotunuzdan emin olmadan uyursanız ölürsünüz. Çok basit. Savaştayken bakın şimdi ben size birkaç tane video izleteceğim birazdan. Bizzat kendimin yaklaşık olarak 1,5 hafta önce çektiğim videolar. Şimdi arkadaşlar şunlar da göz dikkat dağıtmasın diye şunları kapatayım. Şimdi arkadaşlar neymiş efendim? Örnek veriyorum, şu mavilerde morlar savaşıyor. Benim şu an olduğum yer burası. Neymiş efendim? Biz buralarda savaşıyoruz. Ben gece uyusam bile buradaki bayrakları ki yakana kadar ben uyanırım. Uyanamazsınız arkadaşlar. Sizinkiler buradan bir kalkarsa onlar buradan yakmaya başlarken sadece buradan ilerlemeyecek. Şuradan ilerletilen bir bayrakta siz yoksunuz.
Ve şuradan bağınız kesildiği zaman siz yoksunuz. Sakın böyle düşüncelere, böyle ya hesap yapmayın arkadaşlar. Şuraya koysam adamlar şu kadar bayrağı şu kadar saatte yaksa, bunu yapsak, şunu yapsak. Hesap yapmayın arkadaşlar. Güvenli bir bölgeye TP atın. Rakibinizin istese bile giremeyeceği. Zone 4'e çek çarı. Şu an bak bir ışınlanma TP'nin maliyeti 100.000 birlik kredisi veyahut da 500 cevher falandır en fazla. Yani bunu acımayın. Çünkü eğer ki acırsanız ve Allah göstermesin başınıza bu tarz bir şey gelirse emin olun 500 cevherle veyahut da 100 birlik kredisiyle kurtaramazsınız. Ha, bilerek üstünüze rally alırsınız, kilit yerseniz orası farklı. Orası tamamıyla fantezi işi. Şimdi dediğim gibi hiçbir şekilde hesap yapmayın. Örnek veriyorum. Ben şimdi burada yatsam lan çok da güzel TP spot, çok güzel savaşıyorum burada. Ben şimdi yatayım, kalkan basayım, 8 saat sonra kalkarım. Kalkamazsınız arkadaşlar. Ve eğer ki hadi kalktınız sıkıntı yok. Ama eğer ki kalkamazsanız ilk rally'yi yiyen siz olacaksınız. Yani bunlar bakın, bunlar sizin uyuduğunuz senaryolar. Ama uyanıksanız da ölebilirsiniz. Yani uyanığım diye kimse bana rally açmayacak. Uyanığım diye ben başka bir birlik bölgesinde takılabilirim. Arkadaşlar bu oyun öyle bir oyun değil. Hadi bakın ben rally açarak alıyorum. Ben yine haber veriyorum önceden geleceğimi 5 dakika 10 dakika önceden. Ama bakın krallığınızda Lukami gibi, Enormous gibi, Mr. Hope gibi, Wild Lion gibi büyük, yani askeri ölse de ölmese de umurunda olmayan hesaplar var. Bu adamlar 6 kıta 7 kıta gelip size swarm'u attığı zaman sizin için hiçbir şey, ya ekranınız bir anda kırmızıya dönüyor. Ya diyorsun kesin biri bana keşif atıyordur veya kesin birisi benim kıtalara saldırıyor. Sonra bir bakıyorsun gücün böyle su gibi akmaya başlıyor aşağıya doğru. İşte o zaman diyorsun ki eyvah. <laughs> Neyse şimdi gelin ben size birkaç tane video izleteyim. Bu videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Ben bunları zaten ekrana videosunu koyacağım. Şimdi ilk olarak açtığımız rally'yi kime açmışız? Hemen isim olarak söylüyorum. Kui Jiang diye bir tane Vietnamlı arkadaşımızı açmışız. Şimdi görüyorsunuz ki bakın biz burada savaştayız. Bakın görüyorsunuz zaten Bol Savaşı'nın içinden geçip gidiyoruz. Ama bu arkadaşımız bak sırf Bol Savaşı'na yakın olayım diye. Bak tamam yakın olmak isteyebilirsin, çok doğal, ben de istiyorum. Ama bir yere TP attıktan sonra arkadaşlar o bayrağın şeyini, o bayrağın yani hangi bölgedeyseniz oraya girin. O birliğe girin. Risk almaya değmez. Bakın şimdi bu arkadaşın şimdi kıtamız gidiyor. 40 saniyesi kalmış. Ben birazcık daha ileriye sarayım burayı. İnşallah sizde de sararım.
Koş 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 koş. Bak mesela geldik buraya şimdi. Biz bu adamın kapısını çalıyoruz. Knock knock. Bakın şimdi biz bu adama vurmaya başladık. Şimdi arkadaşın zaten bir garnizonu da yok. Bakın hani tanklasa neyse. Ama arkadaşın garnizonu da yok. Ya şimdi aldığımız hasar farkını görüyorsunuz yani. Ben adama 45k vuruyorum. Adam bana 10k vuruyor yani. Çok acayip kırık bir hasar farkı var. Kaldı ki benim buradaki Attila Takeda'mın da bunda bir önemi var. Mesela bir 57k hasar gördüm orada. Şimdi gördüğünüz gibi bu adamı ben burada böyle, hatta buraya birazcık hızlandırayım. Kaldı ki bakın garnizonun da Liuche Alex var. Ve kendi arkadaşlarından da bu kıtaya bana swarm geliyor. Ek olarak bu şehre birkaç kişi de yanlış hatırlamıyorsam eğer ya bu şehre ya da farklı bir şehre sıfırlarken desteğe giriyorlar. Onlar da çok ayrı bir ölü veriyorlar zaten. Bu arkadaşımız da 75 milyonluk bir hesaptı bu arada yani. Öyle borudan da bir hesap değil. Yani KP'si falan azdı. Ekipmanlarını vesaire bilmiyorum. Fakat yani sonuçta 70 milyon bir arkadaşımıza biz rallimizi açtık. Vurduk ve yaktık. Şimdi bakın buradan rapora bir geçelim. Ben ne almışım buradan? Bakın dostlar, ben 300k ölü almışım. Rakip çünkü gerçekten o kadar da böyle dümenden bir rakip değildi. 100k ağır yaralı almış. Rakibim benimle aynı ölüyü almış 300k ama 911k ağır yaralı almış. Hadi diyeceksin ki kardeşim birebir ölü takası, çok da bir farkı yok. Şöyle düşünün arkadaşlar. Biz bu 314k ölüyü nereden baksanız bir 10 kişi farklı farklı şekilde verdik. Yani rally'e kaç kişi katıldıysa 6 kişi 7 kişi fark etmez. Yani 300 bölü 6 7 deyin veyahut da 10 deyin, kişi başı 30k ölü verdik. Anladınız mı? Ama bu adam tek başına 300k ölü verdi. Yani bu da böyle düşündüğünüz zaman yani bir adam artık oyunda yok gibi bir şey. Yani 300k ölüsü var, 900k ağır yaralısı var. Hatta şuradan daha net bir şekilde görebiliyoruz. 770k ağır yaralısı var, 300k ölüsü var. Arkadaşlar bu adamın şu anda 1 milyon askeri yok ortalıkta. 1 milyon. Ki o ağır yaralıların ve ölülerin de bir kısmı tabii ki kuşatma vesaire olduğu için muhtemelen T5 ölüsü daha fazladır. Ama yani gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 milyon askeri bu adamın yok. Niye? Sırf savaşa birazcık daha yakın olayım, sırf birazcık daha güzel savaşayım diye gitti. Tamam kardeşim, çok güzel düşünmüşsün. Bre kardeşim, bari gitseydin onun şeyine geçseydin de. Yani o bayrağın birliğine geçseydin keşke. Şimdi burada bakıyorum. Burada şimdi bakın bu arkadaşı koyabilirim. Devil diye bir arkadaşımız var burada. Aynı şekilde farklı birlik bölgesinde, farklı bir birlikte. Yine aynı birliğe girmişler bu arada 40 bığıya.
Yine aynı şekilde bir Attila Takeda rallisi açıyoruz. Devil diye bir arkadaşımıza. Bu arkadaşımızın da garnizonunda Martel YSG vardı veya Martel Konstantin de olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam şimdi görürüz beraber. Ama gördüğünüz gibi yani arkadaşa verdiğimiz hasar 10K'ya 70K. Martel Zugesi varmış. Yanlış hatırlıyormuşum. Şimdi bakın bu arkadaşta nasılsa benim Martel'im var. Şehirde en kötüsünden dümenden bir garnizonumuz var. Bize bir şey olmaz çok da fazla diye düşünerek muhtemelen bu tarz bir girişimde bulunmuştur veyahut da kıtalarını dışarıda unutmuştur. Zaten görüyorsunuz ben rally açınca millet peşimden koşmaya başlıyor. Gidelim swarmlayalım ve rally'den çıkanları yakalayalım. Şimdi bir de burada bakın sağ tarafta çok da fazla bir popülasyon bekliyor bizi. Bu da bizim krallığımızın bolu kazanmasına daha da yardımcı oluyor bu arada. Arkadaş gördüğünüz gibi kalkan bastı. Şöyle hemen hızlıca bir raporuna bakalım bu arkadaşın. Gördüğünüz gibi bakın kalkan bastığı için şu anda bu arkadaş birazcık daha pozitif gibi görünüyor olabilir ama yine de nereden baksanız bu arkadaşın yine bir 500k ağır yaralısı var. Bizim sadece 130k. Bunu bölüne kişi başı 13.5k ölümüz var. Yani kişi başı 13.5k ölüyor, rakibimize bir 500k ölü, ağır yaralı ve ölü soktuk. Bu çok karlı bir rapor değildi ama tek anlatmak istediğim şey abi kendinize o kadar da güvenmeyin derim. He, bir tane eleman vardı mesela harbiden atom karınca hesap gibiydi. Elemanın çok da güzel garnizonu vardı. YSS Heraklius'u vardı. Yaktım adamı ama yakarken de acı çektim yani. O mesela birebir bir takastı mesela. Adam şeyde farklı bir bölgesinde olmasına rağmen yakamadım adamı o kadar da rahat. O kadar fazla hasar veremedim adama. Tabii ki bu tarz durumlarda oluyor ama sizin eğer ki böyle bir şey, özelliğiniz yoksa sizin de gitmenizi tavsiye ederim, TP atmanızı. Şimdi hemen direktman şu ile birazcık daha ileriye sarayım. Burada Deus diye bir arkadaşımız var. İşte bu Deus arkadaşımız da bir gün öncesinden sıfırlanıyor. Gece sıfırlanıyor. Sabah kalkıyor. Hastanesini iyileştiriyor. Yine aynı hatayı yapıyor. Yani bu adam artık akıl almıyor. Bu adam artık bir çomar. Yani daha kaç kere sıfırlamamız lazım. Bakın hasar farkına bakın. 3K'ya 35K. Yani rally'm damage yemiyor. Garnizonunda zaten Heraklius YSS var bunun da. Ama bununkisi boş. Ekipmanı falan yoktu öyle tahmin ediyorum. Yani birazcık daha hızlandırıyorum ve zaten bakın yani. Gördünüz mü? Yok. Yani bu adam yok. Neredeyse hasar bırakamadı bana. Hemen bir raporuna bakalım hızlıca. Birazcık aşağıya indik. Gördüğünüz gibi yani. 82k ölü almışım. 500k ağır yaralı vermişim. Ama adam ağır yaralı aldığı için çok da bir sıkıntı değil. Yani adam için. Biz daha zarardaymışız gibi görünebilir. Ama bu adam dediğim gibi dün gece sıfırlandı. Kaynağına bastı. Askerlerini iyileştirdi. Tekrar asker bastı. Geldi. Yine sıfırladı. Yani bu adamın çantasında bir kaynağı veyahut da hızı yok. O yüzden bu adamın ağır yaralısı da ölü klasmanına girecektir. Çünkü adam bunları iyileştiremeyecektir %90 ihtimalle veya yakın bir süreçte krallığından destek almadan iyileştiremez. Şimdi geçelim. Son bir tane daha izleteyim size. Şöyle birazcık daha ileriye doğru saralım.
Şimdi burada NG Hung diye bir tane arkadaşımız var. Kadın arkadaşımız sanırım. Şimdi kendisi 68 milyon gücünde. Alanda da savaşan birisi. Yanlış hatırlamıyorsam 3 kıta 4 kıta çıkıp savaşıyordu. Azar azar. Şimdi arkadaşımız muhtemelen bu garnizonunuzu ayarladığınız yerde seçiyorsunuz. Örnek veriyorum. Benim hesabımda Kubing Arthur var diyelim. Kubing Arthur'un dışarıdayken en aşağıdan rastgele bir tane komutan geliyor. Bu arkadaşımız da muhtemelen o tarz bir hata yapmış ve bu arkadaşımızın garnizonunda yanlış hatırlamıyorsam mızraklı ejder süvarisi ve Centurion var. Yanlış hatırlamıyormuşum. Gördüm şimdi videodan. Şimdi gelin bu adam arkadaşa nasıl vuruyoruz onu gösterelim. Bir de bakın adalet buff'ı da bunun üstünde. Adalet title'ı. Yani gördüğünüz gibi saniyeler içinde tuzla buz oluyor garnizonu. Zaten garnizon diye bir şey yok. Yani saf asker ölüsü veriyor burada. Hemen bir bakalım. Buradan bakıyoruz. 16K ölü almışım. Bakın rakibe verdiğimiz ağır yaralıya. 16K ölü almışım. 400K ağır yaralı, 500K ölü. Arkadaşlar inanılmaz. Yani böyle bir hata kabul edilemez. Ha, KP'miz çok düşük gelen KP. Buradan da şunu anlayabiliriz ki muhtemelen öldürdüğümüz şeyler T1, T2, T3, T4 falandır diye tahmin ediyorum. Bu kadar az ölüye. Ama tabii ki video açmamışım orada. Ben bu arkadaşı bir kere daha rally açıyorum ve o açtığım rally'de de bu arkadaş gerçekten çok daha fazla acı çekiyor. Orada bu sefer çünkü mecburi olarak T5 öldürüyor. Ki yani burada ben bunu rally açıyorum ya, bu adam kalkıyor hemen 2-3 bayrak alt tarafa TP atıyor ama yine farklı birlikte. Ben de diyorum ki mesaj atıyorum, diyorum ablacım diyorum bak git diyorum farklı bir yere TP at diyorum. Yoksa diyorum rally açacağım. Açarsan aç diyor, ben de rally açıyorum. Şimdi gelin size son olarak benim dün en çok zevk aldığım, dün derken yani o sıfırlarken, çünkü bu arkadaş bakın üzerinde kaynağı da çok güzel var. Tabii kaynağını biz çekemedik, orası ayrı bir mevzu. Kaynağını bize yedirmediler. Ama yine de Nameless isimli arkadaş sıfırlarken eğlenceliydi. Yani arkadaş birlikten atmışlar muhtemelen. Bakın böyle bir ihtimal de var. Şimdi ben size bunu söylemeyi unuttum ama böyle bir ihtimal de var dostlar. Eğer ki siz bir zonda kendi bayrağınızın altında uyuyorsanız ama sizin için güvenli bir yer değil, rakiple çarpışıyorsunuz. Bakın OV3 ile biz savaşıyoruz SV3 olarak. OV ve SV savaşıyor. E ben buradayım. Yattım uyudum, dedim ya bunlar bir şey yapmaz. Koydum kalkanı, yattım uyudum. Ulan sabah bir kalktım sıfır yemişim. Niye? Bak birliğiniz dolu olur. Sizin kralınız sizi atmak zorunda kalır offline'sınız diye ve sizin konumunuza bakmaz. Tamam mı? Bir tane R4 gelir dangalan teki. Nerede olduğunuza bakmaz. Siz ama buradasınızdır. Sizi atar birlikten. Sonra bakar ki aa ulan bu adam zon 5'teymiş. Yani yapacak bir şey yok. Adamın hesabına gelip birliğe geri alacak halin yok. Bu hesap burada böyle birliksiz bir şekilde kalıyor. Aynı bu hesabı olduğu gibi.
Şimdi gelin sizle beraber izleyelim Nameless'ı. Şimdi bakın burada bu arkadaşımızın muhtemelen kendi krallığı birliğinden çıkarmış bulunuyor. Sebebi de yani AFK'ydı diye muhtemelen. Ki zaten ben arkadaşa 2-3 tane rally açıyorum. Şimdi bu arkadaşa geldik, vurmaya başladık. Gördüğünüz gibi benim rally'm 7K damage yiyor. Rakibimiz düz olarak 80K 60K civarında. Hatta skill'den sonra bir 100K 130K damage yiyor. Yani çok kolay bir şekilde, hiçbir şekilde eforsuz bir şekilde yakıyoruz rakibimizi. Şöyle rally bittikten sonra zaten aldığımız raporu göreceksiniz. Bu yanlış hatırlamıyorsam bir T5 oyuncusu değil, full T4 oyuncusuydu. Eğer ki raporunu bulursam ekrana buradan koyarım. Ama şimdi bakacağız zaten rakibe verdiğimiz ağır yaralıya. Şuradan bir raporumuza gelelim. Bir durduralım burada. Arkadaşlar şu yeni raporu, yeni post alındığını da bir kapatalım da. Kapatamıyoruz sanırım şu an için burada. Birazcık daha saralım ileriye. Evet arkadaşlar, aldığımız ölü 223K. Bölün 10'a. Kişi başı 20K. Bakın kişi başı 20K ölüye karşılık rakibimize 2.3 milyonluk bir ölü verdik. Ha bu arada buranın direktman full ölü girmesinin sebebi şu. Rakibimize ben bir kere daha rally açmıştım. Yani bir tane daha rallimiz var bu arkadaşın üstüne. Bu bizim ikinci açtığımız rally. İlk rally de başarılı bir şekilde yaktı. İlk rally'de böyle bir 8 milyona yakın bir KP aldık. İkincisinde yani bu rally'de full ölü verdiği için hem KP'miz hem trade oranımız hem de rakibimizin verdiği ölü miktarı inanılmaz derecede fazla. Şimdi bu videoyu da buraya koyarım. Yani bu videoyu da izletirim sizlere. Yani burada benim demek istediğim şey şu ki dostlar. Yani siz siz olun. Kimseye veyahut da hiçbir şeye güvenip kendinizi riskli bir bölgede bırakmayın KVK'da. Kendinizi her zaman rakibinizin istese bile giremeyeceği bir bölgeye bırakın. Eğer ki kendi krallığınızda sıkıntılarınız varsa, aranızda problemler varsa ve KVK sonunda göç etmeyi planlıyorsanız yine de Zone 4'e çekildikten sonra bir kalkan basmanızı ben size tavsiye ederim. Çünkü ben bu konularda birazcık gergin ve pimpirikli birisiyim. Çok ciddiye alırım. Elimden geldiğince hiçbir zaman bu konulardan taviz vermem. Umarım anlatmak istediklerimi anlamışsınızdır az çok. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak ve videoya bir like ve yorum atarak bana çok büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.